Birisi camiye girdiğinde eğer kerahat vakti değilse iki rekat namaz kılıyor. Buna tahiyyetü'l mescid namazı denir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: İzâ dakhala ahadukum el mescide fel yerka rak'ateyni kable en yeclise. Sizden birisi mescide girdiğinde oturmadan önce iki rekat namaz kılsın. Peki kerahat vakti ise, yani namaz kılmanın caiz olmadığı o üç vakit ise, o zaman ne yapacak? Ne zaman o vakitler? Biri güneş doğarken, diğeri öğle de güneş e, zirveye gelmeden önce, yani öğle ezandan kırk kırk beş dakika öncesi, bir de akşamdan kırk kırk beş dakika öncesi ki o vakitte sadece ikindinin namazı kılınabilir. Onun dışında e, nafile namaz, sa'i namazlar kılınmaz. Bu üç kerahat vakti, bu vakitlerde mescide girdiyse, namaz kılamayacaksa ne yapsın? Dört defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber dört defa bunu söyler. O zaman bu inşallah o namaz mevkiinde kabul edilir kardeşlerim.